Sağlıklı bir şekilde güçlü olma konusunda seyircilerimize ufak pratik ipuçları verebilir misiniz? Mesela kendini tanımaya nereden başlayabiliriz? Kendi öz farkındalığımıza nereden başlayabiliriz?
Biraz da profesyonellerin kontrolü olması koşuluyla diyelim. Ben kendi kendine notlar almanın en pratik çözüm olduğu kanaatindeyim. Sıklıkla danışanlarımla da bu pratiği yaptırırım. Hatta <clears throat> gün içerisinde onları rahatsız eden ya da rahatsız ettiklerini düşündüğü bir durumla karşı oturup bunları not almalı. Özellikle isterim ama bu not almayla kalmamalı. Günün sonunda aynanın karşısında notlarını kendi içindekine tekrar etmesini ve yüzleşmesi gereken duygularının neler olduğunu fark etmesini. Bu farkındalık bir profesyonel destekle de birleşince o kendini tanıma ya da zayıf yönlerini görme daha önemli hale geliyor. Tabii güçlü olmanın ya da güçlü olduğu yönleri fark etmenin öncesinde zayıf olduğumuz yönleri de bilir. Bazen biz güç yanılgısı içerisinde olabiliyoruz. Aslında bunu da destekleyen en önemli faktör zayıf olduğumuz konularda bir direnç ya da görmezden gelmek. Konuşmanın başında vurguladığımız gibi bizim motive edildiğimiz temel husus neydi? Güçlü olmak. Zayıf olduğunu diğerlerine göstermek.